Hepinize merhaba arkadaşlar. Elisa Kandil kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben babamın yardımıyla böyle içime esti. Ben de paten sürmek istedim. Babamdan yardım alarak paten sürmeyi öğrendim. Şimdi paten sürerken hem size göstereceğim hem de arada sırada ayrıntıları da anlatacağım. Evet. Şimdi bir deneyeceğim bir daha. Bir. Arkadaşlar böyle. Şimdi ayrıntılarına da geçeceğiz. Ee, yani bu patenleri sürerken e, hem ayağınızın şöyle V şeklinde olması lazım ama şu en destek alabildiğiniz ayağının biraz önde olması lazım. Ve belinizin biraz eğik olması lazım ki e, dengenizi koruyabilirsiniz. Ve bunları sürerken bu bacağınızı atınca bu eliniz, bu bacağınızı atınca da bu eliniz öne gelsin ki dengenizi korumanızda yardımcı olsun elleriniz. Aynı şu şekilde. Zaten benim ellerim alıştı. Böyle kendinize özgüveniniz yerine oturunca zaten e, böyle kendinizi bıraksanız böyle kendisi gider zaten. Benim dediğim yöntemleri yaparsanız aynı şu şekilde. Aynı bu şekilde ayağınızı bile hareket ettirmenize gerek kalmadan o kendi size sürer. Ama duracak gibi olduğunuzda da kendinizi böyle itmeyi unutmayın. Böyle daha kolay sürersiniz. Bir kere daha gösteriyorum. Ama e, bunu yaparken sadece böyle dümdüz yapmayacaksınız arkadaşlar. Bunu böyle yapacaksınız, sonra bu gittikten sonra bunu buraya getirip böyle, sonra bunu böyle, bunu böyle derken o zaten sizi e, giderek sürecektir. Son işte böyle oluyor paten sürmekte. Ben de böyle böyle babamdan yardım alarak yaptım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.